Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma Bugün ben sizlerle birlikte 125 elmaslık bunu alacağım.
hoş geldiniz.
1, 2, 3 aldık. Yaşasın.
Almadın ama.
Inbox'umuza geldi arkadaşlar. Bakalım. Yaşasın. Çek abi. Çek abi.
Ben onu alamıyorum.
Evet, alamıyorsun ama neyse. Ayakkabımız da geldi. Şimdi giyiyoruz.
Giysek ne olur ki?
Giyeceğiz.
Giyince ne oluyor?
Ay, çok heyecanlandım. Saçımıza bak. Oha, ne güzel saçımız oldu. Ne güzel. Oha, bunları da giyiyorum ben.
Ama oğlan. Oğlan kıyafetleri.
Bak.
Oğlan da giyiyor şu kıyafetleri.
Evet. Yaşasın.
Ama ben ondan hiçbirini alamıyorum.
Evet abi. Nasıl oldum? Nasıl oldu arkadaşlar? Çok harika oldum. Saçımızı çıkarıyorum ama kötü oldu. Kız saçı değil.
Ne saçı?
Erkek. Yaşasın arkadaşlar, aldık. Kanalıma abone olup videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kaçırıyor bak.
Ayakkabı çok güzel kaçıyor. Hoşçakalın. Ve bay bay.